Hayır, dokunulmazlık alamayan değil. Biz yani bireyseller kimi yazacak?
Siz mi?
Yani onların düşüncesiyle biz kimi yazıyoruz onlardan?
Onların düşündüğü mü? Abi onlardan bence bir Çağlar'ı yoracağımızı düşünüyorlar.
Evet. Evet.
Bir de Meral.
Meral
Meral yazılı.
Ha, Kuretülayn o zaman.
zaten yazılı.
Tamam. Kuretülayn'ı onlar korumaz ki zaten. Çünkü zaten diyecek Kuretülayn her halükarda bunlardan daha iyi.
Çok yüksek sesle konuşmayalım ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir şekilde söylüyorum. Senin Kuretülayn'ı yazman Meral'i göndermek anlamına gelir.
Evet.
Tabii aynı, aynı şey.
Tamam mı? Adamlar zaten bununla alakalı Raşit'i yazmazlar.
Abi
Noyan ama gerçek.
Ama bir şey var.
Seni dokunulmazlıktan düşersek Serkan abi beni ya da Tuncay'ı.
Evet.
Ondan sonra büyüklerden yazacaklar.
Bu kadroları hep yazacaklar.
abi
Sen peki dokunulmazlıktan düşeceğimize inanıyor musun?
Abi her şey olabilir. Benim için hiçbir şey ifade etmez. Yani dokunulmazlıktan düştükten sonra internet oylama. Benim için hiçbir ifade şey yapmaz.
abi o zaman bak şşş.
Ama ben şunu da düşünüyorum. Ben şunu da düşünüyorum. Gitmek için değil, kendilerinden. Eğer ki amaç Dilay olur, eğer amaç Dilay olursa Dilay için büyüklerden birini yazmaları yüzde yüz. Ama eğer amaç Kuretülen gibi, Murat gibi birileri olursa bence küçüklere yönelebilirler.
Bak bizim
Ama burada küçük kendilerinden birini kurtarmak için. Ama burada giden kim olacak?
Tamam.
Yüzde doksan Meral olur.
Meral.
orada e, okulda benim e, analiz ettiklerimi söylüyorum size. Biz orada dedik ki sonuçta yani hiçbirimiz ne kadar birbirimizden ayrı mücadele etsek de bunlardan önce kendi aramızdan birinin gitmesini istemiyoruz, değil mi?
Ben kesinlikle aynı düşünüyorum.
O yüzden iki kişi potaya çıkartmamız lazım on ikişerden, değil mi?
Evet.
Ve Dilay'la Kurretülayn'ın çıkmasıydı bu şekilde.
Bir dakika, Dilay'la Kuretülen çıkınca Meral mi gidiyor diyor.
Evet, çok mantıklı. Evet.
Evet.
Doğru söylüyor.
Ve ve e,
Çok doğru söylüyor.
Şimdi ben mesela onun yerine şöyle söylerim.
eğer ki abi bir şey bir şey bir şey daha söyleyeceğim.
Murat abi de alamazsa Murat'la da yazılabilir.
Daha etkili.
Bir daha bir şey daha söyleyeceğim. Eğer ki Allah korusun sen Bahadır Tuncay biriniz dokunulmazlıktan düşerseniz, yani iki üç iki üç olursa tam onuncu sırada ben direkt bankoya döneceğim.
Evet. Yani
Oradan sonra dönülebilir mi bankoya?
Dönülüyor ya işte o ondan sonra on iki oyumuz var bizim.
iç, iç bir rahatla iç. İç bir rahatla iç.